Konmadı.
Atlamıyor bu.
Ha.
Oha, en sona atlıyor.
Amına koyayım.
Bok yedik.
Oğlum bize dördüncü lazım. Yunus'la Munus'u bir dürtün de gelsin bir dördüncü olsun ya.
Yunus şu kafam çok güzel diyordu en son.
Aynen kafam taşak diyordu.
Arkadaş tamam da ya. Arkada az bira içsin amına koyayım ya. Ya biz ya Counter oynamıyoruz diye başka oyun oynamıyor mu adamla, hayret.
Vid vid video çekiyor musun? Video çekiyor musun?
Hı.
Tamam.
Ne zıplık video mu çekeceğim zaten, videolarda beni gömüp duruyorsun.
Yo, video çekseydin diyecektim. <chuckles>
Bugün videolar yok kardeşim.
Nasıl yok kardeşim?
Abi yok, hepsini gömdün beni ya. Ağzıma sıçtın ağzıma. Tamam sıç ağzıma da yani.
Kardeşim yapacak bir şey yok.
Alim olsan. Aa, evin içine girebilir miyim acaba? Hop. Aha çarptım var ya.
Oy çok fena düştüm.
Evet abicim, ilk silahımız Scar'la hoş geldiniz diyoruz.
Evet A K M abicim.
M K on iki.
Şu siktiminin bombasını bir atmayı deneyeceğim. Gel bakalım ya.
Peki.
Bu değil mi abi bomba? Bak atamıyor amına koydum. Demek sağ tıka mı basmayacağım? Başka bomba ver abi. Demek ki sağ tıka basmayacağım.
Abi hep niye?
Bak beşe bas.
Kar var burada isteyen varsa.
Ben.
Abi bu, bu karı bomba atamıyor. Ben onu fark ettim yani. Benim karı bomba atamıyor. Sana ve yazdım ben onu.
Kar nerede?
Orada bir yerde abi.
Aa, bu da güzel silah.
Sen hangi evden çıktın? Kara.
Ne bileyim ya. Canka inan tarif et des.
K iki nasıl silah lan? Ben de bilmiyorum ya. Bunun hepsi gözümde. Birinde arayayım.
Tactical pack'ler ne işe yarıyor ya?
Aboneyim abone. Kanka al da deneyelim. Hiçbir şey denemiyorsunuz. Siz her boku ben deniyorum. Sonra bütün lafı ben işitiyorum. Ya öyle bomba mı atılır? Öyle yarak mı olur? Öyle.
Kanka ben buna oyun oynamazken giderim internetten bakarım amına koyayım ne işe yaradığını öğrenirim.
Ya kardeşim. Tamam da işte ben de tam tersi şeyim yani.
Sonra bir daha Motor bizden mi?
Valla olabilir. Evet evet, bizim yanımızdaki eleman gitmiş.
Police Vest var level iki.
Nerede?
Burada. Helmet var level iki burada.
Orospu çocuğu ne sikimine gidiyorsun? Anasını siktiğim evladı.
Hı.
Ayıp lan.
Adam ne yaptı lan? <laughs>
Evet oğlum adam sadece motorla gitti amına koyayım.
Aldı motoru gitti.
Başka hiçbir şey yapmadı adam.
Bende kazma var, işe yarar.
Ay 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 yanıyor. Burada da Police Vest level iki var.
Motor zaten bir kişi alır Onur.
Dur dur.
Gitsin boş ver.
Nasıl iki kişi alır? Belki ben de binecektim amına koyayım.
Bir bir işte. Kendisi harici bir kişi alır.
Ya bak ben binecektim diyor.
Ya amına koyayım.
Göte bak ya.
<chuckles> Ona kızmış zaten.
<laughs> Yavşak ya.
<chuckles> Ben ben koşmayacaktım diyor.
Amına kodum. Aynen.
Bu ne ya, bu ne, bu ne ya, bu ne ya.
Sana
Ne var orada yüz otuz. Al şunu da al şunu da al. Tamam ben ben hazırım, hadi gidelim.
üç x dürbün falan isteyen.
Abi bana bandaj lazım.
Aboneyim abone. Sana bandaj verdim.
Frekans bozucuyu alayım mı? Almayayım mı?
Bir tane eksik var.
Ne işe yarıyor ki bu ya? dört x dürbün.
Aboneyim abone.
Evet abi gidelim.
Biletleri cebimde.
Ben şu sikiyi takip ediyorum. Sen de gelebilirsin peşimizden.
Aaaa! Oğlum bunu da ölüyoruz mu ölüyoruz ama şimdi eğleniyoruz be kardeşim ya.
Levye alayım mı ya?
Al al. Levye işe yarıyor.
Akşamları akşamları hadi P U B G oyna, oynayalım diyen yani hep üç kişi olduk gar yani düşün ya.
Sizde tava var mı?
Evet abi zevkli ya, sikerler amına koyayım.
Zevkli de abi, iki gülüyoruz eğleniyoruz, günün stresini atıyoruz. Yalansa yalan deyin ya. Burada gelin first kit falan var, almayacaksınız mı?
A, first aid varsa alırım. Nerede?
Gel al al atayım dur. Ee, sen ne demiştin? Caps Lock'a bak basta mı at demiştin.
Hayır, kontrole bas.
Kontrol neydi lan Hacı C T R L?
C T R L.
Tamam bıraktım kanka bir tane.
İşaretler misin?
Bir tane araba geldi.
dört x scope var burada.
Bu arada araba geldi.
dört.
Araba geldi oğlum.
Bizim adam, bizim adam o, bizim adam.
Nasıl bizim adam ya? Bizim adam siktir gitmedi amına koyayım.
Bizim adam. Geri geldi abi.
Yalnızlıklardan yoruldum, usandım. Sensiz dönerden yıkıldım, bunaldım. Aa taksi bulmuş lan, ben binerim buna.
<chuckles> Onur şunu şunu biliyor musun?
Ha. Ne abi?
Atıyorum bir yere girdin, tab'a basınca en yakındaki item'ları gösteriyor.
Oha bilmiyorum kanka.
Tamam. Bil.
Ne bileceğim lan? Söyledim şimdi öğrendim.
Tamam işte bil. Hadi Gara hadi bak bak hâlâ sekiz sekiz x scope arıyor amına koyayım.
Bir dakika.
Ben gidiyorum ya.
Let's go. Ebesinin cebindeyiz ya Onur.
Harbi mi diyor? Yoldan gidersen tarif edersin.
Git, ben tarif edemem. Ben çok yoruldum ya bugün.
Ya sikeceğim ama. Oğlum bunun bu arada benzini çok yok abi. Benzin görürseniz alalım.
Tamam dümdüz git, dümdüz git. Benzin değil, araba değiştiririz abi.
Bulamazsak araba ne bakacağız canım kardeşim? Geçen Ozan'a denk geldik. Biz dedim ki bak bitecek. O dedi ki ya rahat ol bitmez. Abi bitti. Allah'tan bulduk ama araba.
Yoldan gidersen araba bulma şansımız artar.
Şimdi böyle döneceğim galiba. Allah bu nasıl nasıl döndüm lan, hepsini öldürdüm.
Gitti iki litre amına koyayım.
<laughs>
<chuckles>
Adama nasıl sövdüysem geri geldi. Düz mü gideyim? Dümdüz gidiyorum.
Adam araba alıp geldi lan.
A, hayır, hayır, hayır. A, araba var.
Yapma.
Ama iki kişilik. Dur biz buna binelim.
Al onu, al onu, al onu, al onu. Arkamızdan takip et. O dört kişilik, o dört kişilik.
A, oğlum adam var, adam var.
Allah.
Neyse neyse gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum,
Tamam yürü yürü gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Dur
gidiyorum, gidiyorum.
Karayı da al, karayı da al, karayı da al, karayı da al.
dur dur. Yürü yürü yürü.
Tamam hadi iki araba gidiyoruz.
Oğlum sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Sen de sık, sen de sık.
Amına koyayım. Gara sıkacağım mı?
Bizim, bizim arabanın benzini bitecek,
Oğlum
Kankacığım can dolduruyorum.
size bineceğiz.
<chuckles>
Gara Gara tam bir pussy ya. Tam bir pussy Gara.
Kardeş vuruldum ya. Sen bana sıkıyorlar deyince arabadan atladım yardım edeyim diye bana pusi diyor.
Pussy ya tam bir
Lan ben indim lan hangisiydi?
An Ankara'da böyle adam olmaz normalde ama işte bir
Kardeşim sen duymuyor musun ne dediğimi ya?
Sağdan da ate A, ileride adam var.
Ha yolun ortasında.
Se
Yolun
Aa,
serada adam var.
ortasında.
aa, şunu öldürelim, şunu öldürelim, şunu öldürelim.
Serada adam var. Oğlum öldüm ya.
Amına koydum onu. Aa, amına koydum onu amına.
Gel, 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 gel. Biri kaldı. Arkanda adam var, arkanda adam var. Dikkat et.
Benim mi?
Evet, evet.
Ya ne sikime durmayacaktık amına koyayım ya.
Oğlum niye üstüne atladın sen bunun ya?
Oğlum nasıl atladım ama?
Ya durmayacaktık amına koyayım ya. Ne sikimine duruyorsunuz amına.
Seranın içine arabayla girdim ya.
Kim canlı lan bizde?
Öldün mü?
Biz, biz. Sen orada kal. Biz geliyoruz şimdi.
Öldün mü lan?
Yok la. Ölü değil o.
Biri öldü oğlum bizde.
Bizim di bi bizim diğer çocuk öldü ya. Yapacak bir şey yok ona.
Allah rahmet eylesin.
<chuckles> Allah rahmet eylesin.
<chuckles>
Oğlum yanıma geleceğiniz mi?
Geleceğiz, geleceğiz.
Kardeş biz zordan geliyoruz.
Kanka orada adam var bak orada adam var.
Araba var.
Arıyorum kardeşim, arıyorum. Öldüm, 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 öldüm. Oğlum niye gelmediniz amına koyayım?
Oğlum dört kişi var la orada.
Dört kişi.
Oğlum ben ne sikimine burada kaldım acaba? Ya Allah'ım yarabbim.
Kankacığım.
Sonra diyorsunuz ki ya bir kendinizi verin oynayın ha. Bir belli verdi.
O dört kişi var.
Al
Dört dört.
Oğlum dört kişi var.
diğer eve gitmişsiniz takılıyorsunuz orada amına.
dört kişi, dört kişi.
Binin arabaya gittin o zaman lan. Hayret bir şey ya.
Adamlar bana bomba attı ölüyor.
Ya amına koyayım.